Ey bağışlaması bol Rabbim! Bildiğim, bilmediğim, gizli, aşikar, büyük, küçük, işlemiş olduğum her hatadan, her günahtan sana sığınıyorum. Sen merhametinle bizleri bağışla. Tekrar hata etmekten sana sığınırız. Sen lütfu kereminle bizi muhafaza eyle Allah'ım. Sonsuz merhametinle bizi, anne ve babalarımızı, kardeşlerimizi, evlatlarımızı ve neslimizi bağışla. Günahlarımızı affeyle Allah'ım. Ey Rabbim! Beni amellerin ve ahlakın en güzeline kavuştur. Onların en güzeline ancak sen ulaştırabilirsin. Beni kötü işlerden ve kötü ahlaktan muhafaza eyle. Bunlardan ancak sen koruyabilirsin. Amin.